Ya bu Özge Erasmus Erasmus deyip duruyor da acaba ben de gidebiliyor muyum? Evet ve inan sandığından çok fazla kişi gidebiliyor. Ben Özge, Erasmus Plus'la yurt dışına gidiyorum serimizin 3. bölümüne hoş geldin. En baştan net haliyle söyleyeyim, bu projeler sadece okulla alakalı bir şey değil. Hatta okulumla hiçbir alakası bile yok. Eğer 18-30 yaş arasındaysan, öğrenci olsan da olmasan da, hatta mezunsan bile Erasmus projelerine başvurabiliyorsun. Bir de diğer en büyük yanlış şu. Dil şartı var mı? Dil şartı yok. Ama İngilizceyi bilmen tabii ki gerekiyor. Çünkü İngilizce bir iletişim dili ve orada senin tabii ki dile ihtiyacın olacak. Ama bu demek değil ki pronounce'ın çok önemli ya da İngilizceyi aşırı iyi bilmek zorundasın. Hayır, böyle bir şey yok tabii ki. Ama mülakatların İngilizce olabilir, buna kendini hazırla. Unutma, bu projelerin amacı seni geliştirebilmek. Ben bütün projelere okuldan bağımsız başvurdum. Derneklerle, European Solidarity Corps sitesinden. Tabii ki bunlar başka bölümün konusu. Bunları da konuşacağız. Sen şu an şartları bilsen yeter. Serinin 4. bölümünde şunları konuşacağız. Hangi Erasmus projesi sana uygun? Kısa mı? Uzun mu? Peki Youth Exchange hepsi kelimeler ne anlama geliyor? 4. bölüm çok kritik ve yarın geliyor. Beni takip etmeyi unutma.